Çamaşır makinenizin içini açtığınızda böyle içerisinde çalışmıyorken su varsa, bunu çok soruyorlar. Neden olur? Hemen bunu gösterelim. Yani kapalı makine neden su alır? Basit aslında. Bu sizin deterjan kutunuz. Bu ne? Bu da ventil. Şebeke hortumu ventil arkasına takılı ve açık pozisyonda. Şu anda açık pozisyonda. Deterjan kutumuzdan bakın. Sağlam bir ventil söz konusuysa su gelmemesi lazım. Ne yapıyor? Ventil, yani musluk, valve de deniyor. Suyu tutuyor. Şöyle bırakalım. Elektrik geldiğinde buraya içerisindeki pistonu açarak deterjan kutusuna su gelmesini sağlıyor. Buna gelirse bu açıyor. Buna gelirse bu açıyor suyu. Çamaşır makineniz kapalı pozisyondayken eğer içerisine su doluyorsa suçlu bu. Bunlar arızalıdır. Ventil değişecek. Bu şekilde çözülür. Yeni ventil takıldığında bu probleminiz ortadan kalkar. Yenisini taktınız. Yine aynı şekilde su alıyor diyelim. O zaman karttan şüphelenilir. Neden? Kart buraya sürekli kontağı açmış, elektrik gönderiyor manasına gelir. Bunda kontrolleri var zaten. Kapalı pozisyondayken kontrol kalemiyle buralarda elektrik var mı kontrol edilir. Karttan çıkan kablonun ucuna değdirilir. Bakılır elektrik var mı yok mu. Kapalı pozisyondayken elektrik varsa zaten kartla ilgili probleme direkt yönelmek lazım. Ancak genelde ventiller arızalı oluyor. Bozulan bir malzeme. Şimdi size çalışmasını da göstereyim. Hani elektriği verelim, suyu nasıl alıyor görün. Dediğim gibi şu anda musluğumuz açık. Videoyu da kesmiyoruz. Şöyle tutalım. Gördünüz mü? Alttan. Hangisine bağlamışız? Ana yıkama gözüne bağlamışız. Diğeri demek ki ön yıkama. Peki diyeceksiniz ki yumuşatıcıya nasıl su gidiyor? Onu da göstereceğiz. Onu da anlatacağız ama başka bir videonun konusu o. Açıklamalara onun da linkini eklerim. Önden de gösterelim. Bu iki ventil de sağlıklı çalışıyor. Diğerine de bakarız. Elektrikle açılıyor. Basit aslında. Bakın direkt olarak diğer taraftan su vermeye başladı.
Şimdi bir yandan su geliyor, bir yandan elektrik. Sakat işler. Sevmem. Buraları bir kurulayalım. Şimdi arkadaşlar toplayalım anlattığımız her şeyi. Şöyle sistemi de masaya yatıralım. Şebeke suyu hortumu geldi elektronik musluklara. İki tane de olabilir, bir tane de olabilir, üç de olabilir, dört de olabilir. Mesela dört tane var, bir tanesi bozuk olabilir. Bundan dolayı su içeri akar. Bunlar döndürülerek çıkarılabiliyor. Ancak genelde grup olarak değişiyor. Yani dört ventilden bir tanesi arızalı, grup komple değiştiriliyor. Diğerleri de atıyorum bir ay iki ay sonra zaten bozulur. Böyle yapıları biraz sıkıntılı. Bu nedenle komple grup olarak değiştirmek mantıklı. Siz bir tane buldunuz, taktınız, yine kaçırabilir. Basit bir piston sistemi var. İçeride bobin, şunun etrafında bobin sarılı. Mıknatıs sistemiyle pistonu yukarı çekiyor, aşağı ittiriyor. Musluk. Entel dantel isimler bulmaya gerek yok. Musluk. Elektrikle çalışan musluk. Bu kadar. Easy mi? Bence çok easy. Videoma son veriyorum arkadaşlar. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. YouTube kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.